Arkadaşım yine benden video çekmemi istedi. Bu seferki arkadaşımın ismi Ezgi Budak. Ona buradan öpücükler gönderiyorum. Burada böyle saç bir gün vlog istedi benden. Burada saçıma takacağım şey için boncuklar için bundan bir tane, bundan bir tane daha bir şey lazım. Bakacağım. Şimdi her yere onu bulmazsam şimdi buraya bakacağım. Yani genelde buralara da koyuyorum. Yok burada da gelin öbür yerlere de bakalım şimdi. İnşallah bir yerden çıkar o boncuk. İnşallah. Buralara falan koymamışımdır umarım. Şimdi arkadaşlar onu söyleyeceğim. Uzun video paylaştığımı bundan. Yok buralarda. Nereye koymuş olabilirim ki ya? Burada da yok. Ne yapacağım? Aa, bunun içinde, evet, bunun içindeydi en son. Bunun içine bakalım. Ha, bir de koleksiyonunu göster. Koleksiyonun varsa bir videomda göster demiştim. Şimdi gel göstereyim Ezgi'cim. Açıyorum. Toy Box koleksiyonum var. Kırılan bir oyuncağım var. Var. Bu boncuğumu keseceğim. Bunu kesmem ama. Kesebilirim. Ama yani şunu keserim. O şeyini kesmem. Kolyesini kesmem. Bunu da şeyini keserim. İşte şöyle şeyler var. Toybox'tan çıkanlar var işte Ezgoş'cum. Gör hepsini. Neyse. Kolyeleri alıyorum. Bileklikleri bırakıyorum. Tamam. Bir tane makasa ihtiyacım var. Makas alalım daha doğrusu, gelin. <laughs> Şimdi saçıma takacağım için çok ama çok ama çok heyecanlıyım. Benim makasım kırıldığı için buradan makas alıyorum. Bu makası. Herkesin evinde böyle bir makas olmalı yani. Yoksa da ne diyeyim ben? Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Nasıl takacağımı bilmiyorum ama olsun. İlk önce özür dilerim. Yıllardır kullandığım boncuklara bakın. Düşme. Gideceksin sonra. Ağzı kapalı olanlar da varsa onları da açalım. Geri gel, geri gel. Ne olur geri gel. Dur şuradan da geçecek. Düşme. Böyle renkli renkli. Çok güzel. Siz de bir bilekliğinizi kesip güzel bir bilekliğinizi benim yaptığım şekilde yapabilirsiniz. Size de göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir gün vlog daha doğrusu bu. Şimdi size de göstereceğim nasıl yapıldığını arkadaşlar. İlk önce saçınızdan bir tutam alıyorsunuz. Arkadaşım söyledi bana. <laughs> Ortadakine sokuyor musunuz? Ortadakine sokalım. Bir tane. Bir dakika, ağzınızda ıslatın. Cımızla yapalım. Sokuyorum buradan. Şunu keseceğim bunu. Şurada şey kalmış. Şunu. Kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Kestim. Tamam. Kesilmedi. Kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Kestim işte. Yapabilirim.
Çok almayın arkadaşlar ya. Tek şöyle kalsın şurada. Hı. Şöyle. Tutturalım şöyle şunu. Hı, tamam. Bakın böyle görüyorsunuz bir boncuk. Böyle böyle devam ettiriyorsunuz işte arkadaşlar. Daha nasıl olsun. Öreceğiz şimdi bunu. Ama bir tane daha koymamız lazım. Bayağı koyacağız. Böyle aralıklı aralıklı koyacağız. Şunu en üste çıkartalım. Ebrar Erol'a da çok teşekkür ediyorum bana söylediği için. Yani okula bunu gideceğim. Bu da bizle geliyor ya resmen. Kal lan orada eşeğ eşek. Bir tane daha koyacağız şimdi. Onu da şu ince gibi olanların şeyinden koyalım. Ezgi Budak bunu görecek kesinlikle. Sonradan Hira, Hira gördüm videonu Hira. Hira diyecek bana böyle. Eminim. Kal lan burada. Olmuyor. Hı. Kaldı. Oldu. Böyle iki tane yerleştirdim şu ana kadar. Bunu bağlayacağım şu tokalarla. Bu arada çok güzel oldu. Yaptırmak isteyen gerçekten de benim yaptığım gibi yapabilir. Sizlere öneriyorum yani, çok iyi oldu bence bana göre. Bana göre. <laughs> Bana göre bayağı iyi oldu. Yani bir bilekliğinizi kesip, bir kolyenizi kesip uzun saçlar için öneriyorum. Onlara daha çok yakışır. Eminim ki.
Aa, ve bunu ben bir bağlayıp geliyorum. Bağladım, böyle oldu arkadaşlar boncuklarım. Şimdi ben saçıma bayağı bir yapıp geleceğim. Ama ilk önce telefonumuzu alalım gidip. Alayım. Bir de annemi göstereyim. Telefonumu alacağım. Geçeceğim ve yapacağım. Sizleri seviyorum. Geleceğim ben bundan bayağı bir. Böyle şuralarıma şuralarıma falan. Açacağım. Alison Asmir izliyordum. Onda kalmış. Gece uyuyamamıştım. Al alabiliyorsan al. Senin olsun. Benim elbisem sence sana yakışır mı? Aa! Neyse yapıp geliyorum. Daha yaptım. Böyle oldu. Şimdilik biraz kötü oldu. Bunu şey yaparız şimdi. Hallederiz. Böyle oldu.
Teklifimiz açık. Yavuz'a olan yardımını keseceksin.
Yanlara da yapacağım. Şuralara. Şuraları, şuraları. Her yere arkadaşlar.
Eskiden olduğu gibi benim yanımda Yavuz'a ihanet edemem.
Şimdi bunu yaparken size
O zaman da varlığının büyük bir kısmını kaybedeceksin.
Düpedüz tehdit ediyorsun ulan.
Biz arkadan dolanmayız. Ne diyeceksek, ne yapacaksak delikanlı gibi adamın yüzüne söyleriz.
Ben Yavuz'a ihanet edersem Yavuz da bana ihanet eder.
Anladım. Birbirinizin pisliklerini örtmek istiyorsunuz. Zaten benim oteli almasına da Yavuz'a sen yardım etmişsin. Ve hala da Yavuz'un yanında olacağım diyorsun öyle mi?
böyle bağlıyoruz sadece.
Sen bilirsin. İki.
Ne yapıyorsunuz ulan siz? Oteli başıma mı yıkacaksınız?
Bakmayın, canınız çekmesin. Bir tane daha yapacağım.
Oğlum ne güzel bir pislikten kurtuldun işte.
Ben de böyle yaptım. Başına bunu koydum.
Doğru söylüyorsun. Adam gibi adam çok. Ama bakmasını bilene değil mi?
Ne? Çok güzel oldu saçım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Daha devam ediyoruz.
Abla ben gelemiyorum ya, izin vermiyorlar.
Ne demek gelemiyorum? Nasıl izin vermiyorlar kızım? Nasıl yani, seni zorla mı tutuyorlar orada?
Evde durumlar şu an çok karışık olduğu için.
Ah, Zeliha karışık olmasına şaşmadım. Ablan çok ayıp etti. Seni de beni de mahcup etti. Ayhan hocamızın da gönlünü kırdı. Onun kalbini kırınca da normal tabii.
Ben kestim. Neden? Çünkü ucu çok kötüydü.
O kötü düşünmez. Ah da etmez ama işte Allah'ın sevdiği kulu.
Ve girmiyor arkadaşlar. Bekleyin, yapıp geliyorum.
Onu üzünce
İlk bir tutam saç alıyorsunuz. Ha, boncuğu.
Öyle büyük büyük laflar ederseniz Böyle tükürdüğünüzü yalarsınız işte.
Şuraya şöyle yerleştiriyorsunuz.
İkna et kocanı, gelsin teslim olsun.
Böyle tutturuyorsunuz. Böyle böyle yapıyorsunuz ki devam ediyorsunuz. Bakın bok gibi oluyor işte arkadaşlar.
Azize geldi.
Bok gibi oluyor. Peki ben bunu yapıp geleyim.
Neymiş onlar, kim göndermiş?
Hüseyin ve Veysel Beylerden değil, o anlar dediler.
Size gösterdim. Böyle olacak. Bunu koyalım.
Seninle yollarımız burada ayrılıyor Yavuz. Bundan sonra olması gerektiği gibi Alazların yanındayım. Hüseyin. Devrana daha fazla yamuk yapmayacağım Uzunkaya. Oteldeki ortaklığımı çekiyorum. Bir an önce sağlığına kavuş, bana olan borcunu öde. Alaz Otel Alazların hakkıdır Veysel. Devran sürünüyordu ha?
Pardon. Süründürüyor diyecektim.
Böyle yapmayı deniyorum. <laughs> Aşağı iniyor ya.
Göndermeden Azize Hanım alırsa.
Yapıp geleyim ben böyle bir öreceğim.
O arıyor değil mi? Bütün bunları birlikte planladınız. Beni oyaladın, bana yalan söyledin. Kocam bana tuzak kurarken ona yardım ettin değil mi?
Tabii ki edeceğim. Benim ailem Devran. Sen değilsin. Asla da olmayacaksın.
Durun cımbızla yardım alayım diyecektim.
Tam sular duruluyordu.
Sana gerçek ailenin kim olduğunu hatırlatacağım Azize. Bana baba diyeceksin. Köpek gibi pişman olup ayaklarıma kapanacaksın.
Çok beklersin. Bu dediğin hiçbir zaman olmayacak.
Olacak. Bana baba diyeceksin. Beni atam bilip hizmet edecek. Evimde yaşayacaksın. Bundan sonra sana devran mevran yok. Ben de bunun karşılığında Cemo'yu yakmayacağım. Haydi bakalım. Ne oldu? Rengin attı birden.
Yapamazsın.
Yapmadım. Kardeşindir dedim, Cemo'yu yakmadım ama siz kaşındınız.
Bakın gördünüz mü, bu sarı değil. Bu yeşil, bu sarı arkadaşlar. Tekrar yapacağım.
Bundan böyle hepinizi yakacağım. Sana 2 saat mühlet. Seçimini yap. Ya Devran'dan vazgeçeceksin ya da Cemo'dan.
Bu ortada.
Kaçma. Devranı kurtarırken Cemo'yu bu ateşe sen attın Azize, kaçma.
Böyle böyle devam edelim.
Heh, alo Mesut.
Benim Azize her şeyi çözeceğim diyen ve de çözen kocan.
Devran bırak şimdi şakayı, konuşmamız lazım.
Yavuz notu okudu mu?
Okudu. Allah kahretsin ki okudu. Sen neredesin? Bak çok acil görüşmemiz lazım. Yanlış yaptık Devran.
Tamam sen telefonu kapat, ben seni alacağım.
Nasıl?
Sen hastaneden çık yeter. Reis beni şu az ileride indir, taksiye bineceğim. Azize'yi alma planını başlat. Emredersiniz bey.
Böyle. Çok güzel oluyor.
Sür devam et.
Yahu kızı zorlayamazsınız. Bakın bu yaptığınız suç. Çekmeyin ya, bıraksana.
Ya Zeliha. Bak alttan almaya çalışıyorum ama sabrım taşırıyorsun şu anda.
Bakın sizi şikayet ederim. Allah Allah, kızı zorla alıkoyamazsınız. Yeter be kadın. Sen de kimsin? Vallahi git. Polisi arar seni şikayet ederim ha. Kız gir sen de içeriye. Saçından mı sürüyelim seni?
Ne diyorsun ya? Ama bir şey söyleyeceğim, ne olur biraz sessiz bak, duyacak bizimkiler şimdi. Bırakmazsan eğer Melis burada diye bağırırım görürsün. Ne diyorsun ya? Nasıl düşünebiliyorsun sen böyle şeyler? Yapacak mısın bunu da? Allah'ım gir hadi.
Bırak.
Gir.
Ne oluyor burada? Zeliha, Melis.
Buyur.
Hayırdır? Ne istiyorsunuz?
Emine ablaya gidecektim, izin vermediler.
Çok güzel oldu.
Üstüme telefonumu da aldılar.
Sizleri seviyorum.
Evden kaçtı bu. Ay,
Ve devam ediyoruz.
Bize göndermeyin dedi bir yere. Keyfimizden tutmuyoruz yani.
Ay, vallahi
Şimdi anneme götüreceğim, tepkisine bakacağım. Mükemmel olmuş dedi. Sizler de yorumlara yazın. Tamam mı? Ben bir tane daha pop kek alıp geleceğim.
Ne yapıyorsun sen Zeliha?
Çitlek bir pop kek aldım. Gofret. Gofret. Biliyorum. Şöyle öbür yediğim gofreki de şuraya alalım. Bu gofreki açalım. Canınız çektiyse özür dilerim.
Yapamadım hocam. Kızın çıkmasına mani oluyorlar. Yusuf da gelince.
Yusuf kim? Kim dedim Emine?
Yusuf. Kızın eski nişanlısı hocam.
Kimse yok demedin mi sen bana? Kız tam aradığımız gibi demedin mi?
Dedim hocam dedim. Ama ben de bilmiyorum.
Böyle oldu. Bir daha yapmayacağım arkadaşlar ya.
Yoksa hiç kalkışır mıyım?
Yalan söylüyorsun.
Ne olur affedin hocam.
Sen bana kızın gönlünde kimse yok dedin, ben de sana güvendim. Böyle bir meselede nasıl yalan söylersin? Ya onları evlendirdiğimizde sorun çıkarırsa?
Ne olur affedin hocam. Yapacağım bu işi. O bitmiş gitmiş bir mesele. Yemin ederim. Zeliha gelecek. Zeliha tertemiz bir şekilde gelecek. Ahmet Bey'imizle evlenecek. Ne olur hocam. Ne olur hayır duanızı esirgemeyin benden.
Boncukları <laughs> topluyorum. Şu kadar bir daha boncuk var.
Gözaltı torba
Gördünüz mü bilmiyorum.
yeni Revitalift Lazer
Arkadaşlar bir gün Azerbaycanca konuşma gelsin mi?
görünümünde azalma. Kanıtlanmış etkisiyle
İster misiniz?
Sublime Influencer. L'Oreal Paris'ten.
Bir nefes de mi almayalım? Allah'ım ya. Ben çağırmadım sizi.
Alt caddeye gel hemen, hemen.
Hadi Devran neredesin ya?
Devran Bey bekliyor.
<laughs> Daha ki olan şey nasıl oldu?
Sakın kaçırayım deme.
Fark etmesinler diye mesafeli gidiyorsun.
Daha yeni ne oldu? Nasıl şey yaptım? Göstereyim.
Bakalım nerede saklanıyorsun Devran Efendi?
Böyleydi. Şöyle yaptım elimle. Şöyle pat diye düştü. Ama bir şey olmadı. Böyle oldu saçım. Size sevdiniz mi?
Bir gün Azerbaycanca konuşma vlog gelecek.
Kadın nerede? Ne kadın amirim?
Şu arabada. Devam et. Çok takip et. Çok.
Kadın yok. Bilmiyorum nereye gittiğini.
Hey yavrum hey. Şu hale bak şu hale. Elektrik bize bağlı tabii. 60 tane ampul takmışlar.
Doğru abicim doğru. Ya abicim ben bir şey sorayım. Ya böyle kabak gibi ortada da hani oluyor mu ya?
Puanlamayı unutmayın sakın.
O devran buraya gelecek. O devranı döndüreceğim.
Abicim gelecek gelir, gelir zaten gelmesine döndürürsün.
Mua! Sizleri seviyorum. Bu vlog da böyle oldu. Ezgi Budakçım, seni de çok öpüyorum.
Sandalyeyi al.
Bye.
Alayım abicim.